Merhaba arkadaşlar, yine bir hayat fıkrasına hoş geldiniz. Hani bazı insanlar vardır ya, önce anası sonra ismi gelir aklına. Öyle insanlar vardır hepimizin hayatında. 30 yılı geçmiştir, iş hayatındayım. Ustam, müdürüm, patronum çok olmuştur. Ama çoğu unutulmuştur. Bazıları unutulmaz. Öyle insanlar görünce ya da ismi geçince saygıda kusur olmaz ya. Çünkü o saygı parayla alınmaz, satılmaz. Yıllar önce köy zamanı geldi ve ben de gerçekten her yaz günü köye giderim. Olmazsa olmazım. Köye giderim ya. Müdürü çağırdım. Dedim abi ben 10 gün sonra köye gideceğim. Ona göre kendinizi ayarlayın. Tamam dedi Hakan dedi, 10 gün sonra gidersin. Ve 10 gün sonra benim evde valizim hazır, biletlerim cebimde. Ve 10 gün sonra beni göndermediler ya. Neymiş? İş varmış. Bak paranı vermeyiz. Dedim abi ben giderim. Dedi gidersen müdürle patron bana güle güle yaptı. Gerçekten ama yanlış yaptı. Bana göre yanlış yaptı. Ben sizden izin almışım ama beni göndermediler. Ben yine gittim köye. Ve köyde bir ay durdum. Başka bir işe girdim. Gerçekten başka bir işe girdim. Orada artık ustalık, müdürlük ne dersiniz deyin yani. Çünkü usta, müdür, patron hiç fark etmez. Başkan da olsa ben yıllarca hepsini yaptım. Ama kimseye kibirli, büyüklük taslamadım. Bilen bilir. Çünkü insanlara bakarım ben. Yaptıkları iyiliği, kötülüğü saklarım, unutmam. Yeri geldi mi toplumda kendisini överse gözünün içine sokarım. Gerçekten. Çünkü hayat oyunsa ben bu hayatı adamına göre oynarım ya. Ve bu ikisi patron müdür dükkanı kapatmışlar. Artık makineci. Çünkü nereden nereye ya? Hayat ya bu. Hayat. Hani parana mevkine fazla güvenme. Hayat sana ne sunar bilemezsin tepside. Kibir büyüklük yaparsan ağlarsın kendi kendine. Selam veren olmaz. Gerçekten senin gibilerine hayat böyle bir şey ya. Gerçekten bu ikisi patron müdür makineci benim başka bir yerde çalıştığım yerde ustalık yaptığım yerde geldiler karşıma. Beni görünce ikisi birden dondu ya. Gerçekten ikisi birden dondu ama ben anlattım ya. O gün bana çok büyük yanlış yaptınız. Siz dedim makineci olmuşsunuz. Gelin başlayın ama ikisi birden gelip başlamadı ama kafalarını dahi kaldırmadılar ya. Hayat böyle kardeşim. Ne ekersen onu biçersin. Sevgiler, saygılar.